Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya Taş. Bugün Özbekistan'daki ofisimizde hangi alanlarda hizmet veriyoruz? Türkiye'ye giriş yasağı olan Özbekistan vatandaşlarına vize alınması noktasında verdiğimiz danışmanlık hizmetlerinden bahsedeceğim. Konumuza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz yorumlara yazdığınız sorulara göç danışmanlarımız mümkün olan en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorlar. Ancak kanalımıza abone olanların bize her zaman bir önceliği var. Kanalımıza abone olduktan sonra sorunuzun başına büyük harflerle aboneyim yazarsanız göç danışmanlarımız çok daha kısa sürede sorunuzu cevaplayacaklar ve bizimle daha hızlı iletişime geçebilmeniz için size özel WhatsApp iletişim numarası vereceklerdir. Değerli izleyenler, yaklaşık bir yıldır Özbekistan Taşkent'te çok merkezi bir konumda oldukça da faal çalışan bir ofisimiz var. Özbekistan'daki ofisimizde özellikle Özbekistan dışında Türkiye'de ve Avrupa'da üniversite eğitimi almak isteyen öğrencilere eğitim danışmanlığının yanı sıra ihtiyaç sahiplerine hukuki ve daha birçok alanda danışmanlık hizmeti veriyoruz. Özbekistan'daki ofisimizde en çok gerçekleştirdiğimiz işlemlerden bir tanesi de Türkiye'ye giriş yasağı olan Özbekistan vatandaşlarının Türkiye'deki giriş yasaklarının kalkabilmesi için vize danışmanlığı hizmeti vermek. Bu alanda da oldukça başarılıyız. Bugüne kadar çok sayıda Özbekistan vatandaşının Türk konsolosluğundan vize almaları ve buna bağlı olarak Türkiye'ye giriş yasaklarının kalkması noktasında danışmanlık hizmeti verdik. Eğer sizin de veya bir yakınınızın bu konuda bir problemi varsa çözümü noktasında yardımcı olabiliriz. Türkiye'ye giriş yasağınız varsa yasağınız kalkar mı kalkmaz mı? Türkiye'ye giriş yasağınızın kalkması için hangi yolu izlemelisiniz? Bütün bunları öğrenmek için İstanbul'daki veya Taşkent'teki ofislerimizi aramanız yeterli olacaktır. Evet sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yakında başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.